Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ve ardından dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız, bu grafik bizlere Bitcoin tarafında kısa vadede fonlama oranlarının ne olduğunu gösteren bir grafik. Şimdi arkadaşlar, fonlama oranı eğer pozitif olursa bu piyasada kısa vadede açılan pozisyonların birçoğunun long olduğunu gösterir ve bununla birlikte piyasa bu açılan long pozisyonların likiditesini almak için fiyat tarafında aşağı yönlü bir momentum görebiliriz. Aynı şekilde eğer burada fonlama oranlarında negatif bir görüntü oluşursa, kırmızı oluşursa bu da piyasada açılan short pozisyonların fazlalıkta olduğunu gösterir ve bununla birlikte piyasa bu açılan short pozisyonların likiditesini almak için fiyatı yukarı iter. Şimdi arkadaşlar bakın neler olmuştu? Bitcoin yaklaşık 21.000 dolar seviyelerine doğru ilk ulaştığında gördüğünüz üzere fonlama oranımız pozitif. Ve bununla birlikte bu piyasada açılan long pozisyonların fazla olduğunu gösteriyordu. Ardından o bölgeden gördüğünüz üzere Bitcoin yaklaşık 22.500 dolar seviyelerinden kademe kademe tekrardan 18.400 ve 18.600 dolar bölgesine kadar geriledi. Ve burada baktığımızda fonlama oranının negatif olduğunu gördük ve bununla birlikte piyasa tarafında tekrardan bir yükseliş gördük. Açıkçası 21.000 dolar seviyelerine doğru. Şimdi güncel olarak baktığımızda Bakın arkadaşlar, burada kısa vadede fonlama oranları negatife dönmüş vaziyette. Bu da insanların şu an genel anlamda daha fazla bir short pozisyon arayışında olduğunu bizlere gösteriyor. Ve bu arayışla birlikte fiyatın kısa vadede yukarı yönlü bir tepki alma ihtimalinin olduğunu ben açıkçası kendi adıma düşünüyorum. O yüzden burada kısa vadede bu sizlerle bir fikir versin diye sizlerle paylaşmak istedim. Zaten birazdan teknik kısımda bunu pekiştireceğiz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın fiyat şu an bir geri çekiliyor. Yaklaşık 21.500 dolar seviyelerinden açıkçası 19.500'e kadar Bitcoin'in geri çekildiğini görüyoruz. Ve burada sizleri zaten kaç gündür uyarıyordum. Yani 21.500 ve 22.000 dolar seviyesinin Bitcoin tarafında önemli bir direnç bölgesi olduğunu ve satıcılı bir bölge olduğunu ve fiyatın o bölgeden bir geri çekilme ihtimali olabileceğini söylemiştim. Ve bununla birlikte 19.500'e kadar geri çekilmiş vaziyetteyiz. Şimdi arkadaşlar bakın burada fiyatın kesinlikle ve kesinlikle 18.500 dolar seviyesini kırmaması lazım. Isı haritalarında 18.500 dolar seviyesi önemli alıcılı bir bölge olarak gözüküyor. Ve açıkçası 18.500 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada 18.500 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim şu an bu düşüşte ihtiyacımız olan şey fiyatın tekrardan bir 20.500'ün üzerine atması. O yüzden burada kısa vadede bu iki kilit seviyeyi yakından takip etmenizin sizlere faydası olacaktır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar fiyat tarafında bu bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılımın, yani 20.000 ile 20.300 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek bir kırılımın kısa vadede bir zayıflık oluşturabileceğini sizlere Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve şu an itibariyle bu bölgenin kırıldığını görüyoruz ve Bitcoin 19.700 dolar seviyesinden işlem görüyor. Şimdi arkadaşlar biz Bitcoin tarafında burada yukarı yönlü momentumun tekrardan devam etmesini istiyorsak benim gözümde açıkçası tekrardan fiyatın sizlere daha demin ısı haritalarında da dediğim gibi 20.500 dolar seviyesi üzerine doğru bir kapanış yapması lazım. Eğer o şekilde bir kapanış yaparsa evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada 20.000 dolar seviyesi üzerinde bir kapanışı tekrardan önemseyelim. O bölge üzeri bir kapanış bizler için pozitif karşılanabilir ve o yüzden Burada şu an kritik bir durum söz konusu. Yani fiyatın sizlere daha demin ısı haritalarında da bahsettiğim gibi 18.400 ve 18.600 dolar seviyesini kırmaması gerek. Bakın o lokasyonun kırılımı demek bizlere Bitcoin tarafında ne yazık ki benim açımdan düşüşün derinleşebileceği bir durum olur. O yüzden burada 18.400 ve 18.600 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve yukarı yönlü hareketlerde 20.300 dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapmamız gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum tarafında da sizlere 1450 ile 1500 dolar seviyesinin, yani buradaki gri kutunun önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, Ethereum hala bu bölgeyi korumaya devam ediyor ve bu bizler için güzel bir görüntü. Yani Ethereum'un bu şekilde Bitcoin'e göre bir nebze de olsa sağlam durması açıkçası bizler için güzel bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Sizlere ne demiştim? Bitcoin'i 18.500 ve 18.600 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek demiştim. Ethereum'da da bu açıkçası 1200 dolar seviyesi ile 1300 dolar seviyesi arası. Bakın o bölge eğer Ethereum tarafında kaybedilirse bu bizlere ne yazık ki düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada 1200 ve 1300 dolar seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde Ethereum tarafında 1500 üzeri bir tutunulabilirlik bizi tekrardan yukarı yönlü bir momentum sağlayabilir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, S&P 500 endeks tarafında, yani ABD piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? S&P 500 endeks tarafında 3650 puan seviyesiyle 3582 puan seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ve kısa vadede bu bölge korunmaya devam ettiği sürece burada genel olarak görüntünün hala pozitif olduğunu söylemiştim. Şimdi ABD piyasaları bizim için neden önemli? ABD piyasaları ABD'nin ilk 500 şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'le bildiğiniz üzere korelasyon oranları çok yüksek. Bugün ABD piyasalarının açılışı çok ama çok önemli olacak. O yüzden bizim burada bakın S&P 500 endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle 3600 puan seviyesini tekrardan kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek S&P 500 endeksi tarafında 3600 puan seviyesinin altına doğru. Bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden burada S&P 500'de 3600 puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle 4100 ve 4200 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Dolar endeksi yaklaşık 104 ve 105 puan seviyesinden beri dolar endeksinin hala güçlü durduğunu ve yukarı yönlü bir momentum sergileyebileceğini söylemiştim. Ve dolar endeksi bununla birlikte kademe kademe 111 ve 112 puan seviyesi arasına doğru yükseldiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bizim burada tekrardan 107 ve 109 puan seviyesini ben kaybetmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer burada 107 ve 109 puan seviyesinin altına doğru dolar endeksi tarafında bir kırılım görürsek bu bizler için hem kripto para piyasasını hem de ABD piyasalarını pozitif etkileyecektir. O yüzden dolar endeksinde 107 ve 109 puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım görmemiz gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle tekrardan 113 puan seviyesiyle 114 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmememiz lazım. Eğer o şekilde bir atılım görürsek bu bizlere genel anlamda dolar endeksinin güçlü durduğunu ve hem kripto para piyasasının hem de ABD piyasalarının zayıf durabileceği anlamına gelir. O yüzden dolar endeksinde 114 puan seviyesini yakından takip edelim ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 107 ve 109 puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.